Bugün sizlerle beraber Blender'da bir Atatürk'ün yüzünü modelliyoruz. Arkadaşlar zaten yüz modellemenin nasıl olduğunu biliyorsunuz. Sadece ne yapacağız? Ee, yüzümüzü modellediğimizde arkadaşlar şurada bir siyahlık oluyor. Bu siyahlığı gidereceğiz. Yani siyah, e, durun göstereyim. Arkadan bir fotoğrafı olmadığı için orada bir resim koyamıyoruz. Bu şekilde de e, simsiyah oluyor. Aynı çenedeki gibi. Ben de bunu şöyle bir e, yöntemle halletmeyi düşündüm. Siyah olan bölgeyi komple sildim ve yeniden extrude yaparak bağlamaya çalışıyorum. Hemen devam edelim. Şöyle hatta arkadaşlar şunu biraz öne çekeyim. Aynı eşitlikte olsun. Tamam. Shift'le şimdi bunların hepsini seçiyorum. Ve şunu. Şunu seçmeyeceğim çünkü bakın şurada bir üçgenlik var. Onu farklı bir şekilde gidereceğim. Yani gidermeye çalışacağım. Yanlışlıkla başlattık. E ile X ekseninde şurayı bu şekilde çektim bakın. Ama fark ettiğiniz üzere bu biraz yamuk. Ben bunu şu şekilde çeviriyorum. R Y diyerek R Y ekseninde şu şekilde çeviriyorum. Şimdi artık köşe select moduna geçiyorum. Bakın. Şunu işaretleyeceğim. Tamam. Gel. Şuralara bağlıyorum. Pardon. Geleyim. Yanlışlıkla bastım. Şöyle gelelim. Bakalım. Yandan. Evet. Belli oluyor. Hemen bunları da düzeltiyorum. Yani ne yapacağım? Biraz daha yakınlaştıracağım arkadaşlar.
Evet, tam oturdu. Şimdi Shift'le bunu da seçiyorum bütün şu köşelerinde. Sonra G ile getirdim. Şöyle yaptım. Bu biraz dışarı kaymış. Aynı hizada olmamış. G, X. Bakalım. Şöyle bakacağım. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın biraz daha düzledim bu kısmı. Tekrar kenar select moduna geçtim. Farkındaysanız bunun verteksi biraz yukarıda. Verteksini biraz eşitleyeceğim. Tamam. Kenar select modunda E, X ekseninde R, X. Şöyle sesim gelsin biraz daha yüksek. <clears throat> Yakınlaşayım. Kontrol G, X diyerek yakınlaşayım. R, Y diyerek. Tamam. Kontrol R ile şimdi şuraya bir tane çıkıntı atacağım. Y, X, Kontrol Z. Yanlışlıkla kapattım orayı. R, Y, R, X ekseninde. Niye böyle dönüyor? Neyse.
Y, X. Tamam. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar şöyle devam edelim. G, G ile şöyle şunu çektim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir siyahlık var. Ee, o siyahlığı kaldırmaya çalışacağım. Şunu ayrıca şurada da boşluk varmış. Onu da halledeceğiz. G, Y diyerek siyahın G, Y Kontrol R şöyle yapalım. Shift L G, Y ekseninde şöyle yaptım. Sonra bunu seçtim. Şurayı da seçtim. Kontrol R. Kontrol R atayamadık. Oraya bir kontrol R atanacak bir bölüm yok. Demek ki siyahlığı kaldırdık. Bakın G, Y ekseninde G, Z bu şekilde oldu. Şimdi şurada bir boşluk vardı. O boşluğu kaldıralım. Kontrol Z. G ile şunu da şöyle. Bakın artık orada bir boşluk yok ama şu tarafta var. Bu taraftaki boşluğumuzu da kaldıralım.
Y, Z, Y, Y ekseninde. Tamam. Y, X ekseninde şöyle yaptık. Tamam. Artık oradaki boşluk da bitti. Bu şekilde arkadaşlar arka bölümünü de tamamlamış bulunmaktayız. Arkadaşlar şimdi çene altımıza geçiyorum. Şurada bir çene altı var. Bakın gördüğünüz gibi orada bir siyahlık var. Shift ile bunları seçiyorum, siyahlıkları. Full. Atatürk'ün, yani neden bunu bu şekilde yapıyorum? Atatürk'ün her yandan fotoğrafı yok yani çene altından olsun, işte arka taraftan olsun. Bu gibi şeyler olmadığı için yapamıyoruz. Google'dan bulduğumuz fotoğraflarla Atatürk'ümüzü zaten yaptık. Şöyle şuradan da seçiyorum. Delete diyerek bunu sildim. Bir dakika, çok e, dağınık oldu. Şimdi bunlara biraz daha şey yapalım. Neden dağınık olmamasını istiyorum? Çünkü e, arkadaşlar birleştirirken sıkıntı olmasın, biraz daha kolay birleştirebilelim diye simetrik yapmaya çalışıyorum diyebiliriz. Tamam. Şu üç tarafı da seçelim. Zaten orayı seçtik. Place Face diyerek bu şekilde yaptık. Şimdi bunları eşitlemeye çalışacağım. Kenar select moduna geçtim. Şunların ikisini seçtim. E ile yukarı, Y ve Y ekseninde, Y ve X ekseninde bu şekilde yaptım. Sonra geldim. Şurayı da işaretleyeceğim. E, tamam.
Şöyle. Y Z ekseninde. Tamam. Şunları da seçelim. İç bölümden yapacağım. Şöyle yap. Şu, şunu seçtim. Bunu yaptım. Bunu nasıl eşitleyebiliriz? Şuradan kontrol artı. Tamam. Shift. Şimdi birçok kişi efleyerek yapmaya çalışacaktır. Kontrol Z. Şimdi bir şey deneyeceğim. İnşallah olur. Şuradan şurayı eflemek istiyorum. Bakın. Ee, orta kısımda bir siyahlık vardı hatırlarsanız. O siyahlığı gidermek için silmiştik. Bakın o yine siyahlık geldi. Yapmaya çalışanlar için şimdiden e, uyarı diyebilirim. Sadece şurayı seçtim. E ile Bunların hepsini E ile yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken bakın şurada bir e, şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, halen de çenenin altını yaparken etten almıştık ve halen de etten gidiyoruz. Ve bu beyaz olan kısım galiba gömleği yani yine etten sayılıyor. O yüzden bunu geriye çekiyorum. G ile şuraya kadar aldım. Bundan sonrasında hatta şunu delete diyerek silebilirim. Bundan sonrasını buradan devam edeceğim. Şöyle, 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 şöyle. Bakın arkadaşlar, hem burası et ne oldu, hem gömlek, hem yine et. Bu şekilde. <coughs> Hapşıramadım. G ile şunu, G ile şunu aldım. Devam ediyorum. Kontrol Z diyerek. Bu sefer burayı da seçeceğim. Bu şekilde E, E diyerek yukarı alacağız. E. Şimdi arkadaşlar bundan sonrasını gördüğünüz gibi bundan sonrasını arkadaşlar gördüğünüz gibi artık gömlekten sayılmıyor. O yüzden Kontrol Z yaparak bakın burayı yaptık. Şimdi bundan sonrasını arkadaşlar şu şu bölümleri de e, seçip sileceğim. Çünkü farklı bir yerden yaparsam daha kolay yapılabilir. Şu üst kısımdan başlayacağım. İyi de bunları seçiyorum.
Şöyle kontrol Z. Şuralardan gideceğim. Şimdi arkadaşlar aklıma yeni bir plan geldi. Bunu uygulamayı düşünüyorum. Şimdi bu bölgeleri seçip eylem üstünden geçiyorum çünkü artık çenede bir gömlek olmaz diye düşünüyorum. Şimdi biraz da şu kısımdan geleceğim. Sonra ortada birleştireceğim. Şöyle yaptım. Şuradan seçtim. Kontrol artı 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 artı. Şöyle. Tamam. E ile R ile hatta G Z diyerek G ile bunu. Sonra şuraları seçerek tekrar G ile burayı aldım. S ile küçülttüm. Tamam. Şimdi bunun bir kısmını da bu şekilde yapıyoruz. Zaten çene altında fazla gözükmediği için biraz arkadaşlar bu şekilde bunları devam ettiriyoruz. S ile küçülttüm. E ile tekrar, S ile tekrar küçülttüm. Sonra G ile şöyle S ile bu şekilde büyüttüm. Sonra Kontrol R diyerek Alt Alt Shift bu şekilde yaptım. Şimdi E ile bunu çektim. G Alt Shift Alt Shift Alt Kontrol Z, Kontrol Z. Shift ile şunları çıkartalım. Sonra G ile şöyle yaptım. Şimdi zaten burası çok belli olmadığı için arkadaşlar şöyle şu moda geçelim. Şöyle arkadaşlar. Burada bir kayma olmuş. Kaymayı geri doğru çekeceğim. Tamam. Biraz daha geriye çektim. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi obje moda geçip Subdivision Surface verelim. Acaba e, şey versek ne olur? Bakalım bir.
Neyse, biraz daha yuvarlak oldu mu tam olarak bilmiyorum ama bu şekilde yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun sonuna geldik. Bugün bir Atatürk normalde nasıl modelleniyordu? Kendi yüzümüzü modellediğimiz gibi şu atam ben kayıt ettiğim şeyler var. Buralardan işte e, kendi yüzümüzü modellediğimiz gibi Atatürk'ün yüzünü de modelledik. Sonra bunu e, kafası siyah, şu arkası siyah olduğu için bunu bu şekilde yaptık. Sonra da zaten çene altımızı yapıp bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.